İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz, oda ziyaretleri kapsamında Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Mersin Mimarlar Odası, Makina Mühendisleri Odası ve Elektrik Mühendisleri Odası'nı ziyaret etti. İlk olarak Mimarlar Odası Başkanı Ünal Şahin ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret eden Kocamaz, olağan genel kurulunu tamamlayan Şahin ve Yönetim Kurulu'na hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Oda Başkanı Ünal Şahin, kentin imar planıyla ilgili sıkıntıları dile getirerek çözüm önerileri için fikir alışverişinde bulundu.
Olması, proje yapmamız ve geçimimizi idame etmemiz, o şartlarımızı ortada kaldı. Onu farklı farklı şekillerde, dillerde anlatıyoruz. Bir türlü anlatamadık.
Yenişehir bitti dediler.
Yenişehir bitti. Şu anda başkana göndermişler. Askı süresine çıkmasını bekliyoruz başkanım. Özellikle birinci ve ikinci etap, üçüncü etap daha önce çıktı başkanım. Şimdi birinci ve ikinci etap.
Oda Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri ziyarette ülkenin içinde bulunduğu durum hakkında da fikirlerini belirtirken, Kocamazsa sistemin değiştirilmesi gerektiğini anlattı.
Bizler sistemi değiştirmek mücadelesi veriyoruz. Yani bu sistem değişmediği sürece Türkiye her geçen gün daha da geriye gidecek. Çünkü tek kişilik istişare heyeti var.
Daha sonra Makina Mühendisleri Odası Başkanı Endüstri Yüksek Mühendisi İbrahim Yücesoy ve Yönetim Kurulu üyeleri ziyaret edildi. Kocamaz burada da olağan genel kurulunu tamamlayan Yücesoy ve Yönetim Kurulu üyelerine hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Ziyarette makina mühendislerinin sorunlarıyla Mersin'de yapılmakta olan Akkuyu Nükleer Santrali'nin olumsuzlukları üzerine fikir alışverişinde bulunuldu.
Biz mühendis arkadaşlarımızın asgari ücretlerini uygulattırabilmemiz için geçmiş dönemde SGK ile TMMOB'un bir protokolü vardı. Maalesef ki 5 sene öncesinde bu protokol tek taraflı feshedildi. Eğer sistemsel bir sorun var ise kendi şahsi görüşüm bu sistemin değişmesi lazım. Bu sistemi değiştirebilmemiz için de bu dönem çok kritik bir dönem. Herkesin birlik ve beraberlik içerisinde olup
Vallahi biz de sistemi değiştirmek için uğraşıyoruz.
şu an bizim yanı başımızda bir nükleer santral yapılıyor ve bu tamamen milli ve yerli değil. Hani son zamanlarda öyle bir terim çıkarttılar. Yerli ve milli. Ama hiçbiri bize ait değil ki. Nasıl milli? Keşke bizden olsa. Mühendisi bizden değil. Teknoloji bizden değil. Yani bu ülkede çok başarılı mühendisler var. Bu ülkede çok zeki insanlar var. Bunları kaçırıyoruz.
Son olarak Kocamaz Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Uğur Tulay ve Yönetim Kurulu üyelerini ziyaret etti. Burada da Başkan Tulay ve ekibine hayırlı olsun dileklerinde bulunan Kocamaz, misafirperverliklerinden dolayı teşekkürlerini iletti.